Suların uğultusunu. Ne olur bir sabah vakti çağırsa bizi sonsuzluk. Birden demir alsa gemi, başlasa güzel yolculuk. Yırtılan yelkenler gibi enginle baş başa kalsak ve bir şafak serinliği içinde uykuya dalsak. Rıhtımda uyuyan gemi, hatırladın mı engini? Gidip de gelmeyenleri beyhude bekleyen.
Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Bayramiç mahallesinde bin yüz elli metrekare kadastrol yoluna cepheli bir bağlığımız var. Yerimiz burası. Araçla görüldüğü gibi geldik. Tabi yazın araçla gelinebiliyor fakat kışın e, yol toprak olduğu için e, daha zor oluyor. Yolu yapmak lazım ama köye de burası bir bir buçuk kilometre köyün üstünde kalıyor. Tepede e, az önce gösterdiğimiz gibi göl manzaralı Manyas Kuş Cenneti de az da olsa ağaçlar müsaade ettiği kadar Manyas Kuş Cenneti'ni de görüyor. Köyün üstünde Bayramiç mahallesinde Çerkez bağları var üst kısımda. Bağlıklarda olan bir yer. Köye bir buçuk kilometre tepede kalan bir yer. Yerimiz düz bir yer. Kadastrol yoluna cepheli bir yer. Evet, burası yerimiz. Evet, bağlık diye geçiyor tapuda. Mustakil tapulu <clears throat> bir yer. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, teşekkür ederim.
İsim neydi?
Ali Şahin.
Ali abi, burası senin.
Evet.
Satıyorsun burayı.
Satıyorum.
İhtiyacım var.
Evet.
Satıyorsun. Evet. Şimdi burada ne var? Buranın özelliği nedir? Burada söyleyebileceğim bir şey var mı müşterilerimize?
Şimdi buranın başlıca özellikleri köye yakın olması, e, kadastral yola cephe olması, bir de içerisinde on beşe yakın e, zeytin ağacı var.
Evet. Zeytin ağacı var. Şunlar zeytin ağaçları.
Zeytin ağaçları, dut, dut var, elma var.
Evet. Onları bir görebilir miyiz? Hani şu dutla elmayı bir göreyim ben.
Tabii. Şu yanılmıyorsam dut herhalde.
Ha, şu dut ağacı, evet. Evet, bunlar zeytin ağaçları. Tabii bakımsız burası.
Bakımsız, bakımını yapacağız.
Evet. Bakımını yapacaksın yani.
Evet. Onun için geldim zaten.
Burayı temizleyecek. Ee, geldik buraya.
Otları temizleyeceğiz.
Abimiz burayı temizleyecek, bakımını yapacak.
Bu, bu diş budak ağacı gerekirse buradan alınabilir.
Bu ağaç mı?
Meyve ağacı değil yani. Gerekirse alınabilir buradan.
Evet. İçi güzel.
İşte zeytin ağaçları bunlar.
Yine bunlar zeytin.
Burada armut ağacı var.
Evet, armut var. Yerimiz düz. Tabii bir bakım gerekiyor. Abimiz de burayı otları motları temizleyecek.
Yok yer. Konum itibariyle düz yer. Öyle rampası bayırı yok.
Evet, konu. Evet.
Burada armut ağaçlarım var.
Bu armut.
Bol meşe ağacı var.
Meşe bol. Bu ağaçlar böyle bir e, seyrekleştirilebilir veya budanabilir.
Bunlar alınabilir yani bahçeyi içleri. Evet.
Burayı böyle.
Burada bir armut ağacım var.
Evet. Yedin mi hiç buranın armudunu?
Orada var armut ağacı. Vallahi bana yemek nasip olmadı. Çünkü armut zamanında burada değildim.
Gelemedin ha.
Gelemedim.
Evet. Tamam, yerimiz zaten sınır burada, şurada bitiyor.
Yok, aşağı kadar gidiyor. Bayağı gidiyor aşağıya.
Gidiyor mu aşağı kadar?
Tabii.
Bakalım şöyle uydudan.
Burada ayrıca e, tapu haricinde kullanım alanı da var. Yani buranın tapusu kime aitse o kullanabiliyor burayı. Şu gördüğünüz bölgeyi.
Evet.
İstenirse buraya bağ bahçe yapılır.
Anladım. Ya biraz daha gidiyor. Şurada bir yerde kesiyor ağaçlar. Tamam.
Evet, şurada kesiyor.
Şu telefona bakayım. Alo. Parkta mısın? Tre Bağlık diye tapuda geçiyor. Kadastrol yoluna cepheli. Güzel Bandırma'ya kadar manzara buralardan görünüyor. Köyün üstünde, köye bir bir buçuk kilometre mesafede, üstte havadar bir yer. Burayı alıp bir hobi bahçesi, yazları gelip burada kendine bir eğlence olarak yapılabilir. Veya burası alıp yatırım amaçlı.
Yani burayı alan bu şu alanda kullanabiliyor.
Evet, bu alanda buralarda şey, ormanlık gibi bir yer yani. Buraları da kullanabiliyorsunuz. Evet, o zaman <clears throat> tamam, yeri gösterdik. Yola cepheli olduğunu gösterdik. Az çok havadar olduğunu, gölü gördüğünü, köyün üstünde olduğunu, sınırlarımız da böyle dikdörtgen şeklinde şu ağaçlar sınır oluyor. Buradan da böyle arabanın oraya kadar gidiyor. Yerimiz düz. Kendinize ufak bir hobi bahçeniz yapabileceğiniz hobi bahçesi gibi bir yer burası. Düz bir yer. İçinde de işte üç beş tane meyve ağacı, zeytin ağacı, efendim meşe ağaçları da var. Yerimiz bu şekilde. Sakin bir kafa, sakin bir hayat dinlemek istiyorsanız sakin arada bir gelip işte burada bir konteyner koyabilirsiniz. Buraya bir ahşaptan bir yer yapabilirsiniz. Kendinize bir,
Bir su deposu da var orada.
evet, o su deposu ama kullanılmıyor o su deposu.
Efendim, eski su deposu köyün burada. Evet, görüldüğü gibi kadastrol yoluna cepheli, göl manzaralı. Bakın göl. Ben buradan çok rahat gölü görüyorum. Manyas Kuş Gölü, kuş cenneti. Güzel bir yer. Doğanın içerisinde efendim bin yüz elli altı metrekare bu bağlık. Bakalım kimin olacak? Mal sahibi işe kondu. Hemen şimdi e, bağlığı güzelce otlarını temizleyecek, ağaçlarını budayacak. Size o şekilde teslim edecek. Evet. Kendisi de arabasıyla geldi. Bakın. Transporterla geldi buraya. Biz de malzemeleri de indir.
Şu malzemelerimi de indireyim de onlar.
Ee, sen işe koyul. Biz de bir müşterimiz gelmiş. Bizi bekliyor. Biz de gidelim. Müşterimizi mağdur etmeyelim. Fazla bekletmeyelim. Evet değerli dostlar. Ee, bakalım buranın sahibi kim olacak? Hayırlısı olsun. Bu bıçkı motoru mu?
Ot kesmek için.
Ot kesmek için bakın getirdi. Bu otları kesecek, temizleyecek. O şekilde size teslim edecek. Bakalım her şeyin hayırlısı olsun. Ali abi inşallah kısa sürede sana bir müşteri buluruz. Sen de satarsın.
İnşallah.
İşini görürsün.
Burayı en çok satmamdaki amaç diğer yere ev yapacağım.
Evet, diğer bir yeri daha vardı.
O yüzden.
Bizden almıştı. Aşağıda bir bağlık yeri almıştı. Birkaç sene önce oraya konteyner koydu. Şimdi oraya oraya yaşam alanını daha genişletecek. Burası da satıp oraya masraf yapacak. O yüzden burayı da satıyor. Hayırlısı olsun diyelim. Evet, bugünlük bu kadar. Yaş otuz beş, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher. Yalvarmak, yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı yağdı, ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resmime baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan? Bu güler yüzlü adam ben değilim. Yalandır kaygısız olduğum yalan. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız, hatırası.